Rüyada şimşek görmek. Rüyada şimşek çaktığını görmek korkuya işarettir. Şimşek görmek genellikle korkulu ve şiddetli şeylere yorumlanır. Rüyasında şimşek çaktığını gören kimsenin bu rüyası kendisinin bir şeyden korkacağına ve korkulu bir olay ile karşılaşacağına işaret ile tabir olunur. Rüyada görülen şimşek meydana gelişinde görülen durumlara göre yorumlanır. Rüyasında şimşek çaktığını gören kimse şimşek çakarken yağmur da yağıyorsa, yani yağmur yağarken şimşek de çakıyorsa, rüyayı gören kimse kötü ve çirkin olan bir şeyle karşılaşır veya kendisi kötü ve çirkin bir şey yapar şeklinde tabir olunur. Nablusi'nin yorumu böyledir. Rüyasında rüzgar ve yağmurla karışık şimşek çaktığını görmek, işlerinizin hızla ilerleyip genişleyeceğine ve bununla beraber korkulu ve endişeli günler geçireceğinizi işaret ile yorumlanır. Yani korku ve şiddet ile elde edilecek zenginlik ve mal, mülk ile de tabir ediliyor demek olur. Rüyasında arka arkaya şimşek çaktığını görmek, o sene bolluk ve bereket olacağına, yani hem rüyayı gören bolluk ve bereket görecek hem de diğer insanlar bolluk ve berekete kavuşacaklar demek olur şeklinde tabir olunur.